Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a devam ediyoruz. Bu arada ben Roblox Noob Simulator'da, Mega Noob Simulator'da ne yaptım? 10.000 kasa geldim. Boss'u yendim. 30.000 istiyordu ama ben 10.000'e geldim. Ya abicim gidin bak. Ya abi ben bunları söylüyorum ya. Bakın ya Rico filanken Shelly'nin yanına girilmez. Ya bunu bütün oyuncular bilir ya. Bütün oyunu çok güzel bilen oyuncular. Ya abicim bunu artık öğrenin ya. Neden öğrenmek bak. Ya bu beni zorluyor ya. Bu beni zorluyor. Allah Allah. Elimde olmasa ben ona kılını zarar vermem de. Yani şimdi o bana saldırıyor. Ben neden onu... Bak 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 abicim bak. Bak adamın asabını bozuyorsun ama sen. Şimdi bak. Bak ay ay. Ay bak şimdi. Yedilik bul gel buraya. Ya gel dedim gel gel korkma. Çekinme gel gel. Gel ikimizin de dediği olsun. Sen öl ben yeneyim. Ha ha. Gel gel. Ya gel ya, altı üstü bir ulti ya. Altı üstü bir ulti ya. Altı üstü bir ulti. Ne var ki bunun altı üstü bir ulti. Ha. Uy 3 maç kazanacağım. Yüzleri kendim. 80 vermiş. Vay işte bu. Acaba bakın genellikle sel dansım. Az sonra Sprout'la gireceğim. Orada bana Sprout çıktı. Şeyleri alayım. Acaba bu oyunda ne yapacaksınız biliyor musunuz? Shelly ile sadece kutu alacaksınız. Mesela oy canım dostum lan. Anam dur sakın geleyim deme bak. Ya geleyim deme. Ana 1200 vurdum. Öl. Bak bu Dynamike Pro gibi. Yok ya. Ay, ay vallahi. Hayır sakın bak bak sakın. Bak çok kötü. Ay ya kaç ya kaç eksi? 5. 89 bak. Eğer şimdi 499 olacak. Ben öyle bir sinirleneceğim ki şimdi arkadaşlar. Ya 499 bir tanecik. Bir kupacık bir kupa. Hı, iki tane var. Onu. Ricochet. Değil Rico. Aa işte Ricochet o. Ya bu oyunda en sevdiğim şey başkalarının yüklerine konmak.
Ay şuradan hemen luk canımız olsun. Abi hadi anam anam anam, dur dur dur, tik tik tik. Ben hemen geliyor mu? Ay denizleri, regolitler, kraterler ve tın tıt pıtı tı tı tın pıtın tıtın. He oy anam. Ha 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 ha. İşte görün siz tınım pıtın. Ha ha, bana o kadar vuramazsın ki. En fazla en fazla tik tik. Ya bak tik sana doğru gelirsem. Ha diyorum ki bak sana doğru gel. <gasps> Anam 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 anam, yandık yandık yandık. Ay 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 ay. Ay çok kötü çok kötü çok kötü, iğrenç. Hadi ya hadi. Anam anam bir tane anam anam. Sıkıştım sıkıştım sıkıştım. Ay, tik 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 yapma. Tik tik kıy canıma. Oh, durduk. Şimdi sonra burası şey olacak. Mayın tarlası. <laughs> Oo Emre nereye saklanmışsın? Ama Pitbull seni yener. Bak bak ben bu tike taktım kafayı. Ben bu tiki öldürmezsem yapamam. Oo oo. Ya abi git bir yak. Git bir yak ne ya? Git bir ya. Ah sen bana vuramazsın ki. Oradan imkansız abicim bak. Hop hop. Tamam. İşte gel. Hadi bakalım. Hadi hadi. 8'den aşağı ben söyleyeyim 5. 5. İğrenç. İğrenç. Kısacası iğrenç. İğrenç bir puan. İğrenç. Eğer şimdi arkadaşlar birinci olacağım. Ya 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 ya. Birinci olursam her hedefime ulaşabiliyorum. Birinci olma. İki büyük kutu şeyine de ulaşabiliyorum. İki büyük kutu arkadaşlar az bir şey değil. Anam anam gel. Ya şu barlilere ve dynamite'lara ve tiklere ya ne kadar yüz oluyorum anlatamam ya. Ay şu an şurada Bull var, burada Daryl var. Aa Shelly'miş o. Shelly'miş o. Kaç kaç. Ben alayım o puanı. Ay. Ay onu da sen al bari Daryl. Puansız kaldın ortamızda. <laughs> Anam. Piper bana koyardı şimdi. Lan neden bana koymadın ki şimdi? Anlayamadım. Ay Dynamite, Dynamite. Gelmen gerek bana vurmak için. Gelirsen de tak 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 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
15, 16, 17, 18, 19, 20 tek. Ay bir Dynamike mi varmış? Dynamike kaçsın iksin. Beni yenme şansın az. Yenilme şansın fazla. Dın tıpı tın tıpın tıpın. Anam anam kaç kaç. Abi adam beni dondurttu ya. Kaç hadi abi, abi hadi. Of. İşte bu. İşte bu. İşte bu. 470. Hay. 19 rütbe. 7 rütbe. Hadi ya. Hadi ya. Ha, ha, bu. Adamsın. Hadi şurada bir tane aldım arkadaşlar. İki tane büyük kutu. Her şey içinden bakıyormuşsunuz Leon çıkıyormuş. Ne yaparım biliyor musunuz arkadaşlar? Ya çığlık çığlığa bağırmak ne? Yani bağırmaktan 150 kat fazlasını yaparım. Yani çığlık atarım. Crow çıkarsa ben çok yani ne yaparım biliyor musunuz arkadaşlar? Yeri göğü inletirim. Benim ikisini de iki abim. Anam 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 ya git şu. Ha, birbirinizi öldürün siz. Oy anam anam bu çok güçlü. Ben kaçayım, ben kaçayım. Sen oradan bana vuramazsın zaten. Bir şey çıksın şey. Loe çıksın Loe. Loe Loe. Bana buradan da vuramazsın. Yakınımdan beni hiç öldüremezsin. Abicim yakından hassasiyetsiz ben güçlüyüm. Hadi bakalım Leon çıksın ya. Leon çıksın ya. Leon çıkarsa ne yaparım biliyor musunuz arkadaşlar? Yedi göğü inletmekten 100.000 trilyon kat daha fazlasını yaparım. Hadi of. Bu ne ya? Ha? Ben alayım abicim. Ha, hesaplaşma zaten yenildin sen de. Yenildin, boşuna uğraşma. Birincilik çok çok basit oldu bu maç. Ve 2 300. O 200 mü veriyormuş lan o? Vay. Bilmiyordum. Ben küçük bitirmiştim. Hey. Hadi. Arkadaşlar. Hadi. Çıkmadılar. Hadi. Hadi şuradan da güzel bir şey çıksın. Hadi. Hadi. Yok. Olsun. Olsun, biz yine de aldık kutuları. Şimdi bütün heyecanı bitti videonun. Evet. Bitti. Bütün heyecanı bitti. Firarda. Bütün firarda. Bitti mi firarda? Ama bu nasıl şey? Evet. Sprout, Sprout, Sprout.
Sprout burada kalan savaşçılardan ya bir tara bile çıkmıyor ya. Kimi nasıl açabiliriz? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane efsanem yok. Şu Loe çok güzel, bakın size bir şey diyeyim. Bakın bu bir sır olsun. İşte bu. Profil 26 karakter. Bu benim eski hesabım, içinde bir yıl var. Tatam patatam patam. Başka hiç güzel bir şey yok. Bekleriz sizi. Bu ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Ne yapacağım biliyor musunuz? Şu an nasıl şapka katılacağım? Şimdi ne yapalım? Ne yapalım biliyor musunuz? Videoyu kapatalım. Hadi görüşürüz. Görüşürüz.